Bir tarafta eşi benzeri görülmemiş bir güçle hükmeden bir peygamber, diğer taraftaysa zekasıyla herkesi kendine hayran bırakan ama hakikatten bir o kadar da uzak bir kraliçe. İşte şimdi anlatacağımız aklın ve o görkemli saltanatın mutlak gerçeğin karşısında nasıl saygıyla eğildiğinin o unutulmaz teslimiyetin hikayesi.
Peki, düşünsenize kendini mutlak gücün tek sahibi sanan bir hükümdar, bir gün kendisinden kat be kat büyük bir güçle karşı karşıya gelse ne olur? İşte bu soru bizi tarihin en sarsıcı anlarından birine götürüyor. Bu arada Kur'an'da anlatılan bu gibi gerçek, yaşanmış kıssaları kaçırmak istemiyorsanız bu yolculukta bize katılmayı düşünebilirsiniz. Hadi şimdi o muhteşem hikayenin başladığı topraklara, Sebe diyarına gidelim.
Şöyle bir gözünüzde canlandırmaya çalışın. Yemen'in tam kalbinde bir krallık. Her bir köşesi adeta zenginlikle parlıyor. Sokaklarında düzen, refah, her şey yerli yerinde. Ve işte bu Sebe diyarının başında zekasıyla, adaletiyle nam salmış Melike Belkıs var. Güç tamamen onun elinde, hazineler onun emrinde ve halkı ona sonuna kadar sadık.
Ama tüm bu göz kamaştıran ihtişamın ardında belki de kendilerinin bile fark etmediği bir karanlık vardı. Belkıs ve halkı o hayranlık uyandıran medeniyetlerine rağmen her şeyi yaratan Yüce Allah'ı unutmuş, her sabah doğan güneşe secde ediyorlardı. Evet, yanlış duymadınız. Onlar için en büyük güç gökyüzünde parlayan o ateş topuydu.
Ve işte bir gün o tıkır tıkır işleyen, kusursuz düzendeki saraya gizemli bir mektup ulaştı. Kısacık, net ve bir o kadar da sarsıcı. Mektup, adını daha önce hiç duymadıkları bir hükümdardan, Peygamber Süleyman'dan geliyordu. O birkaç cümle var ya, işte o cümleler Belkıs'ın bildiği bütün dünyayı temelinden sarsacak bir güce sahipti.
İşte tam da bu noktada Belkıs'ın neden öyle sıradan bir hükümdar olmadığını anlıyoruz. Ne paniğe kapılıyor ne de bu kim oluyor da bana böyle bir mektup yazar diye kibirleniyor. Hayır, sakin kalıp aklını kullanıyor. Derhal devletin ileri gelenlerini topluyor ve masaya tek bir soru koyuyor. Bu mektup ne anlama geliyor? Ne yapmalıyız? Komutanları hemen atılıyor, savaşalım diye bağırıyorlar. Ama Belkıs o acele etmiyor, diplomasiyi seçiyor. Bir durun diyor, önce karşımızda kim var onu bir anlamamız lazım. Ve gerçekten de çok zekice bir hamle yapıyor, Süleyman'a paha biçilmez hediyelerle dolu bir heyet yolluyor. Buradaki amacı ikili, hem onun niyetini anlamak hem de bu kadar zenginlik karşısında nasıl bir tavır sergileyeceğini görmek.
Fakat Süleyman Aleyhisselam'ın cevabı Belkıs'ın bütün planlarını, bütün hesaplarını alt üst ediyor. Gelen o paha biçilmez hediyelere dönüp bakmıyor bile. Siz diyor hediyelerinizle övünebilirsiniz ama bilin ki Allah'ın bana verdiği sizin sahip olduğunuz her şeyden çok daha hayırlıdır. İşte bu tavır, bu cevap Belkıs'ın zihnindeki bütün soru işaretlerini daha da büyütüyor. Karşısındaki bu adam bildiği, tanıdığı hiçbir krala, hiçbir hükümdara benzemiyordu.
Artık ok yaydan çıkmıştı. Belkıs kararını verdi. Bu gizemli ve güçlü hükümdarla yüz yüze görüşmesi gerekiyordu. Ordusunu toplayıp yola çıktığında muhtemelen sadece başka bir ülkeye doğru gittiğini düşünüyordu. Ama henüz farkında olmadığı bir şey vardı. Bu yolculuk aslında kendi kalbine, kendi içindeki hakikate doğru yapılan bir yolculuk olacaktı.
Belkıs daha yoldayken ondan yüzlerce kilometre ötede Süleyman Aleyhisselam'ın sarayında ise akıllara durgunluk veren bir olay yaşanmak üzereydi. Süleyman Aleyhisselam etrafındaki meclisine dönüyor ve o inanılmaz soruyu soruyor. O kraliçe ve ordusu buraya varmadan Sebe'deki o meşhur tahtını hanginiz buraya getirebilir? Bu sıradan bir güç gösterisi değildi. Bu Allah'ın bir peygamberine lütfettiği kudretin apaçık bir ilanı olacaktı.
Ve sonra mucize gerçekleşti. Allah katından kendisine özel bir ilim verilmiş olan bir zat öne atıldı ve dedi ki, sen gözünü açıp kapayıncaya kadar ben onu sana getiririm. Ve gerçekten de saniyeler içinde Belkıs'ın krallığının gücünün sembolü olan o görkemli taht Yemen'den alınıp Süleyman Aleyhisselam'ın yanı başına getirildi. Göz açıp kapayıncaya kadar. Nihayet Belkıs saraya varıyor ve hayatının en büyük şokunu yaşıyor. Tam karşısında duran şeye inanamıyor. Kendi ülkesinde Sebe'de bıraktığı gücünün ve saltanatının en büyük nişanesi olan tahtı tam karşısında duruyordu. Aklı almıyordu, mantığı bunu açıklamıyordu, gözleri gördüğüne inanamıyordu. Şaşkınlıktan ağzından dökülebilen tek şey şuydu. Sanki, sanki tıpkı o. İşte bu, insan aklının sınırlarının bittiği, aciz kaldığı andı.
Ama durun, asıl sarsıcı an daha gelmedi. Taht şoku sadece bir başlangıçtı. Belkıs sarayın içine, o meşhur salona davet ediliyor, girdiği yer kelimenin tam anlamıyla bir mimari harikası. Zemini o kadar parlak ve şeffaf ki billur gibi bir camdan yapılmış ve altından sular akıyor. Sanki suyun üzerinde yürüyormuşsunuz gibi.
Ve işte o an hikayenin zirve noktası. Belkıs zemini gerçek derin bir su havuzu sanıyor ve doğal bir refleksle ıslanmasın diye eteklerini yukarı doğru çekiyor. Tam o sırada Süleyman Aleyhisselam sakince söylüyor. Bu billurdan döşenmiş şeffaf bir zemindir. İşte bu cümleyle birlikte Belkıs'ın aklının mantığının son kalesi de yerle bir oluyor. Gördüğü, bildiği, güvendiği her şey bir anda anlamını yitiriyor. Gözleri onu yanıltıyor, aklı ise gördüklerini açıklamaya yetmiyor.
Ve o an Belkıs'ın dudaklarından tarihe geçecek o samimi teslimiyet sözleri dökülüyor. Ama sakın yanlış anlamayın, bu bir yenilgi anı değil, tam tersi. Bu hakikati bulmanın verdiği o tarifsiz huzur anı. Aklın, gücün, o koca saltanatın kendisinden sonsuz kere daha büyük olan alemlerin Rabbinin önünde sevgiyle, hayranlıkla ve gönül rızasıyla teslim oluşu.
Kısacası Belkıs'ın hikayesi bir krallığı kaybetme hikayesi değil, bir tahttan çok ama çok daha değerli olan imanı kazanma hikayesidir. O sahip olduğu onca güce, zenginliğe rağmen gerçeğe sırtını dönmedi. Kibri değil, hakikati seçti ve sonunda sonsuz bir huzura kavuştu.
Peki ya bizim hayatımızdaki o vazgeçemediğimiz tahtlar neler? Belki kibrimiz, belki makamımız, belki de sarsılmaz sandığımız o sabit fikirlerimiz. Acaba asıl gerçek, bütün bunlardan vazgeçmeyi göze aldığımız an mı kendini gösterecek? Ne dersiniz? İşte bu gibi üzerinde düşüneceğimiz ibretlik kıssalarla imanımızı tazelemeye devam etmek isterseniz bize katılabilirsiniz.
Subscribe! Woo! That was fun!